Günaydın baba.
Günaydın kızım. Portakal suyu sıkayım mı sana? Hı? İster misin?
Yok sağ ol. Şey, annemle kahvaltıya gideceğiz.
Hmm.
Ee, ben giyineyim.
Ee, günaydın.
Ne işin var senin burada?
İrem'le kahvaltı edecektik.
Biliyorum. Aşağıda bekleyebilirdin. Arardın, İrem de çıkardı. İrem! Kızım annen geldi. Ben okula gidiyorum.
Ben kendimi çok yalnız hissediyorum İrem.
Yalnız değilsin anne.
Sabah babanı bir görseydin. Beni görür görmez evden kaçtı. Sanki cüzzamlıymışım gibi davranıyor. Ah İrem. Keşke zamanı geri çevirebilsem. Ben tek başıma ona ulaşamıyorum. Olmuyor. Yapamıyorum.
Ben yanındayım anne.
Babam her ne kadar belli etmemeye çalışsa da Uras'ın olayı onu çok üzdü. Ben de tek başıma bir şey yapamıyorum.
Hala onu mu düşünüyor?
Uras ona mektup yazmış. Sabah elinde gördüm. Ben girmesem açıp okuyacaktı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence o mektupları ortadan kaldırmalıyız. Işık onları bugün okumazsa yarın muhakkak okuyacak. Ne gerek var?
Ya zarfları kutuya koydu ama nereye koydu bilmiyorum kutuyu.
Ben geldiğimde dolaba kaldırıyordum.
Aşkım ışığım. Sene iki bin. Vay anne. Sen babamla evliyken de mi böyle mektuplar yazıyordun ona?
Aşkım ışığım. Artık sana yazmamam gerektiğini çok iyi biliyorum. Ama sana karşı hissettiklerimi bilen tek kişi olarak içimdeki duyguları köreltebildiğim zamana kadar sana yazmaya devam edeceğim. Korkma. Sonsuza kadar sürmeyecekler. Eğer kalbime söz geçiremezsem uzaklaşacağım buralardan. En doğrusu bu olacak sanırım. Sen yanı başımdayken, gözlerinin içine bakabiliyorken sana dokunamamak öyle zor ki. Seni benden daha fazla hak etmediğini düşündüğüm karının sana dokunduğunu düşünmek öyle zor ki.
Belki de aşkları büyüten imkansızlıkları. Ben senenin sonunda buradan ayrılacağım. Seni göremeyeceğim. Bakışlarımızın dokunamayacağı bir yere gideceğim ama nereye gidersem gideyim imkansız ve büyük aşkım olarak kalacaksın. Seni karından çok hak ettiğimi bilmene rağmen beni reddetsen de.
Dingo'nun ahırı mı burası? Nereye girdiğini sanıyorsun sen?
Bunlara bir açıklaman var mı? Tarihlere bakılırsa biz evliyken mektup bekliyormuşsun.
Efe, bize biraz müsaade eder misin?
Bak gördün mü, ben aldatan kadın, sen masum adam değilmişsin.
Sen sana ait olmayan bir evde başkasının eşyalarını nasıl karıştırırsın Rüya? Nasıl okursun bu mektupları?
Tabii. Beyefendinin masum imajı çizildi. Şimdi de mahremiyet edebiyatı yapıyor. Eşitlendik artık Işık Bey. Bundan sonra her karşılaştığımızda bana kendimi o suçlu hissettiren bakışları fırlatamayacaksın. Neden biliyor musun? Çünkü benden önce sen kaybettin bu işte masumiyetini. Çok rahatladım.
Ben seni aldatmadım. Tamam. Seven bir kadın vardı beni. Ama hiç karşılık bulamadı. Çünkü seninle beraberdim ben. Anladın mı?
Onun için mi sakladın mektuplarını?
Ya kadınla ilgilenmiyorum demedim ki ben. Seninle her şey kötü giderken bile ben onu reddettim. Eline bile dokunmadım.
Buna inanmamı beklemiyorsun herhalde Işık, değil mi?
Hmm, inanmanı beklemiyorum tabii. Çünkü sen kendi senaryona inanıyorsun.
Hala beni suçluyorsun.
Seni aldatmadığımdan o kadar eminsin ki beni gerçekten seven bir kadın seni çılgına çeviriyor değil mi?
Saçmalama Işık. kırk yaşında liseli aşıklar gibi mektup biriktiriyorsun, bir de böyle konuşuyorsun. Kitapların arasında kurutulmuş güller de var mı? Ha? Eline bile dokunmamışsın ya. Hani böyle kurutulmuş güller, biriktirilmiş mektuplar, ergenlik aşkları gibi. Aa pardon. Bir de böyle saç telleri verilirdi alınırdı değil mi? Ha?
Bitti mi?
Delirtme beni, bitmedi.
İyi. Benimki bitti.